Mümesillerin doktorlara bizim ilacımızı yazarsan sana şu kadar para veririz demesi. Yani böyle bir uygulama caiz midir? İlaçlar aynıymış fakat kendi ilaçları satılsın için doktorlara para hediye ediyorlarmış. Onların tabiriyle bu rüşvete girer mi demişler.
Bir insan doktora gider, doktora para verir. Ne karşılığında para verir? Beni muayene et, benim hastalığımı tespit et ve bu hastalığıma bana en fazla fayda verecek ilacı da bana temin et. Temin et derken onun ismini bana söyle, reçetemi yaz, ben gideceğim onu alacağım. Ve bu mukabilde doktoru bir nevi o hasta kiralamış olur. Yani bir icara akdi vardır ortada.
Evet.
Bu bağlamda doktor o işverenine, yani hastası ki onun o an itibariyle işverenidir.
İşverenidir.
İşverenine ona sunacağı sağlık hizmetlerinden dolayı ücret almaktadır. Ve sağlık hizmetlerinde de onu gözeteceğine dair taahhüt etmiş olacaktır. Çünkü ben sana fayda verecek, yani fayda verecek ilacın hangisi olacağı kendi bilgilerim doğrultusunda bakarak bunu sana tespit edip söyleyeceğime mukabil ondan ne yapmıştır? Ücret almıştır. Peki bunu yaptığı halde o kişinin maslahatını gözeterek değil de o ilaç firmalarının maslahatını gözeterek ona iş veriyorsa o zaman sen işverenine hıyanet etmiş oluyorsun. Bu meseleyi şöyle de kurgulayabiliriz. Yine gündemde olan bir mesele, gündemde olan bir soru. Biliyorsunuz yurt dışından gelenler oluyor veyahut da işte rehber olarak tutanlar oluyor. İşte bir rehber kiralıyor. Diyor ki bize gün boyu hem tercümanlık yapacaksın hem de istediğimiz yerlere bizi getireceksin. İşte yemek yemek istediğimiz zaman bizi lokantaya getireceksin. Alışveriş yapmak istediğimiz zaman da bize uygun, bizim ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz, bize hitap edecek yerlere getireceksin. Bu kişiler de daha önceden anlaştıkları işte firmalarla, dükkan sahipleriyle size gelecek olan turistleri bize getirirseniz biz size komisyon vereceğiz diyorlar.
Evet.
Ve bu manada adam diyor ki işte ben kumaş alacağım, beni bir kumaşçıya getir, uygun burada düzgün, güzel işini yapan, beni kazıklamayacak bir kumaşçıya beni getir. Tamam diyor, getiriyor ama getirdiği kişi kendisinin anlaştığı kumaşçı. Oysa işvereni, yani onu tutan işvereni ona ücret vermiş, vermiş olduğu ücretin karşılığı bu kimse onun maslahatını gözeterek onu bir yere getirmesidir. Evet. Ama sen onun maslahatını değil de dükkan sahibinin maslahatını gözeterek onu bir yere getiriyorsan o zaman sen vekaletin işlevini yerine getirmiş olmadın. Yani almış olduğun parana mukabil vermen gereken hizmeti yerine getirmiş olmadın, hıyanet etmiş oldun.
Hıyanetlik yap.
Aslında doktorlarınki de bu manadadır.
Yani hastası o bağlamda onun işverenidir. Karşılığında ücret veriyor ve sağlık hizmeti ondan talep ediyor. Sağlık hizmetlerinde ona uygun olan, muadil olan o ilaçlar içinde hem bütçesine en uygun olanıdır, hem de sağlık açısından o hastalığını bertaraf etmede en uygun olanını tespit edip söylemesidir. Yoksa hangi firma kendisine daha fazla prim veriyorsa o ilacı söylemesi bu uygun olan değildir. Ki zaten o hastasına bunu söylese, yani bak burada iki ilaç var, bunu da yazabilirim, bunu da yazabilirim ama bu ilaç sahipleri bana para veriyorlar, ben o yüzden bunu yazıyorum dese, bunu hasta olan kişi kabul eder mi?
Etmez.
Bunu söylemesi, söyleyebilir mi veyahut da hiçbir doktor? Söyleyemez. Dolayısıyla bu rüşvettir. Her ne kadar ismine hediye dense de bu hediye değildir. Bildiğimiz rüşvettir. Bu bağlamda o aldığı rüşvet ona haram olduğu gibi gelen hastadan almış olduğu ücrete mukabil o hastaya uygun olanı onlar için de tercihini hastayı gözeterek değil de firmayı gözettiğinden dolayı da hastayı da aldatmış olacağından dolayı o kira akitlerinde de bir sıkıntı söz konusu olacaktır, hıyanet olacaktır. Bu bağlamda yaptığı bu işlemden elde edeceği kazanç da elbette o kişiye tıbbi olmayacaktır.